Şu saniye buradan çıkıp gidememek de benim travmam olsun. Son şans.
Samet Şansalan'ın azmettirici
Bu hayatta en değer verdiğim, en sevdiğim insan o.
Siyah Kalp'in yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Öncelikle Nuh bu şekilde devam ederse Sevilay'ı kaybeder diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Son bölümde Tahsin'in yaşadığını öğrendik. Ancak beklenmedik gelişmeler yaşandı. Tahsin bir kez daha büyük bir belaya bulaşacak. Fakat Sumru artık onun yanından asla ayrılmayacak, ayrılmayacak ve her zaman destekçisi olacak. Nuh ise gerçekten sabırları zorlamaya başladı. Öfke kontrolünü kaybetmiş durumda ve neredeyse herkese meydan okuyor. Ancak bu sert tavırlarının sonucunu yakında görecek. Çünkü Sevilay artık Nuh'un bu tavırlarına daha fazla dayanamayacak ve ilişkiyi bitirme kararı alacak. Melek de Nuh'un yaptıklarına daha fazla katlanamayacak ve beklenmedik bir hamle yaparak Cihan ile gizlice evlenecek. Melek ve Cihan artık aşklarına sahip çıkacak ve kimseyi dinlemeyecekler. Onların tek amacı aşklarını ve bebeklerini korumak olacak. Üstelik bu evlilik düşmanlıkları da sona erdirecek ve savaş tamamen bitecek. Cihan ve Melek ancak bu şekilde huzura kavuşacaklar. Peki sizce Nuh'un bu sert tavırları doğru mu? Onun davranışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Siyah Kalp analiz videomuz şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu çok yakında sizlerle olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.